Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir PES 2020 mobile videosuyla daha beraberiz. Daha fazla PES 2020 mobile videosu istiyorsanız da aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir top açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Top açmayacağız. Bugün top açmayla maç yapacağız arkadaşlar. Daha fazla için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Juventus, Bayern Münih, Chelsea ve Maradona, ücretsiz Maradona'yı alabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ve hoş geldin takımımıza Diego Maradona. Güzel. Gençler altı topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Ama Bayern Münih toplarını da açmam lazım arkadaşlar. Çünkü çok şey var Bayern Münih toplarından. Lewandowski var, Thiago var ama veya İngiltere geldi. Geç bunları. Kim geliyor? Chamberlain güzel. <clears throat> Hedefimiz arkadaşlar şey yapmak, 2020 takım modeli kadromuzu kurmak. Bayern Münih takıma baktığımızda Lewandowski, Neuer, Neuer bizde var ama Neuer de çıkabilir. Thiago, Coutinho olabilir. Sağ bek istiyorum. Sağ bek Pavard var. Kimi antrenör yaptı? Pavard iş yapsa. Boateng var. Müller abi, Müller istiyorum ya. Lütfen Müller bana ver ne olur. Müller, Thomas Müller'i çok istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bayern Münih'te Müller varmış lan. Ne oluyor oğlum? Müller'i çok istiyorum abi ya. Hadi bakalım Müller geliyor mu? İkinci yarıda sokacağım oyunculardan biri olabilir Müller'di. Hadi lan Müller. Hadi lan. Hadi. Yemiş! Müller! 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 Thomas Müller geliyor işte bu! 89'luk Thomas Müller. İstiyordum bu adamı. Müller çıktı, hoş geldin. Thomas Müller. İşte bu. Müller geldi, hoş geldin. Bir takımımızla Müller geldi. Gerçekten istediğim oyunculardan biriydi. İstediğim oyuncular. Eski PES'ini hatırlıyorsunuz. Müller geldi. Size söyleyeceğim arkadaşlar. Müller geldi. Sevindim. Neden sevindim? Çünkü gerçekten istediğim oyunculardan biriydi. Ve arkadaşlar Müller'e hoş geldin diyoruz. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Müller ve Maradona ekledik. Ronaldo kaldı orada. Messi var, Ronaldinho var. Rodriguez yedeklerde, Memphis Depay yedeklerde ama Depay'ı büyük ihtimalle yedeklerine sokamayabilirim. Çünkü Ronaldo giderse, Ronaldo çıkarsa Ronaldo. O yüzden çıkabilir. Hemen de gençler ilk maçımızı geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet gençler, rakip bulundu. Manchester City ile rakip. Bakıyoruz kadromuza. Milan konusunda düşük olursa Salah alacağım oyuna. Yok. Salah'ın konusunda düşük değil Allah'tan. Ama Muhammed Salah'ı yedeklere sokacağım. Neden sokacağım? Çünkü artık Müller de var. Manchester City komple. Sterling var. Sterling'i istemiyorum.
Bir tek sol açık Ronaldo lazım. Alexis Sanchez yedeklerde. Ronaldo'yu çıkartacağım. Alexis Sanchez alacağım gibi şeyler. Oliver Kahn'la başlamayacağım. Oliver Kahn'la mı başlayacağım ya da Neuer kalsın. Neyse gençler, başlamış diyoruz ve maçımıza geçiyoruz. Evet gençler, maç başladı. Manchester City maçı çok garip bir şekilde başladı. Neden başladıysa artık. Sterling. Sterling demedi. Sterling alırsın kimi? Aldı ama taca gitti. Nasıl topu taca gidiyor anlamıyorum ben gençler. Şimdi tacı kullanacak. Sterling, İlkay Gündoğan. Yalnız biraz lazımdı bize. Çünkü artık var ya. Hadi lan Gündoğan. Aferin sana. Yürü oğlum. Şimdi yaptı. Van Dijk araya gir abi. Çok güzel. Ronaldinho yürü oğlum şimdi Messi'ye doğru. Messi, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ve gol! İlk gol geliyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sü! İşte bu be. Kral, kral geri döndü. Kral attı, 1-0 öndeyiz. Hadi Ronaldo'yu güzel pas. Cristiano Ronaldo efsane bir gol geliyor. 1-0 öndeyiz. Hadi be. İkinci yarıda Alex Sanchez sokmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü Maradona biraz sıkıntılı olabilir. Zinchenko kafa indirecek ama Foden alır topu. Foden ne olursun bir iş yara. Alessandro. Ronaldinho. Stopere çok ihtiyacımız var gençler. Hadi Alessandro. Attık. Matthews geldi topa. Alessandro. Verdi pasını. Lionel Messi. Ronaldo. Ronaldo. Hadi Ronaldo yetişirse orta verdi ama Ronaldo nasıl yetişemedi lan? Yok artık. Maradona ilk defa ilk maça çıkıyor Maradona ile Thomas Müller. Onların yedeklerinde Salah var ama Salah yedeğe sokamam belki, bilmiyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum abi, şimdi çok fena derece gaza gelmeye başlayacağım. Foden. Foden gidiyor. Foden, Van Dijk. Van Dijk aldı topu. Van Dijk'ten çok güzel alamadık. Hadi Van Dijk. Hadi lan. Ronaldinho. Hadi oğlum. Cancelo alırsın. Aferin Alexander. Mükemmelsin. Şimdi gördü Cristiano. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Pas verecek şimdi hocam galiba. Müller doğru. Müller. O gol. Gol Müller. İlk gol atıyor Müller. İlk gol atıyor Thomas Müller. Ben gol olmaz zannettim lan. Ne oluyor oğlum? Allah'ım ne oluyor? Ronaldo pas, ben şimdi dedim orada. Ya gol olmayacak diye şey yaptım ama. Nasıl goldü lan öyle? Müller attı. İşte bu be. Müller de 2-0 öne geçirdi bizi. Thomas Müller, hoş geldin Müller be. Showtime. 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 Maçı öne götürmemiz lazım. Yani biraz onlar maçta biraz sıkıntılıyız ama normal maçta çok iyi, iyi gidiyoruz. Ama Sterling'de biraz sıkıntılı. Sağır. Ne yapıyorsun oğlum? Dikkat, Van Dijk süpersin. Alexandro. Hocam out'a gitti. Out'a gitti. Annesi korner oldu. Yok artık.
Tamam Sarri indir kafayı. Lan ne yapıyorsunuz? Çok güzel. Messi yürü. Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? Messi. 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 Ne oluyor oğlum? Lan Ronaldo niye geride kaldı? Oha. Ama Ronaldo niye geride kaldı? Çok güzel penaltı pasını şimdi. Müller gidiyor. Müller gördü şimdi Cristiano Ronaldo'yu. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. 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 Verdi pasını. Maradona dışarı gitti. Ben gerçekten çok aptal bir isim. Niye gol atamadık Ronaldo'yla? İndir Van Dijk. Van Dijk indiremedi. Şimdi görecek mi? Göremedi. Alexandro. Alexandro mükemmelsin. Ronaldinho. Ronaldo. Kaçar şimdi Müller gördü. Müller gidiyor. Müller. Müller. Verdi pasını. Ronaldo ve gol. Hayır. Yapma be. Gol zannettim lan. Püh. Kornermiş. Nasıl kaleci önüne geldi Ederson gibisinin ya. Hadi bakalım. Yaptı ortayı. Maradona kafasını indiremedi. Çünkü Maradona! Oğlum! Yok artık! Yok artık! Kafanı indiremedi zannettim lan! Maradona! Abi inanamıyorum! Yok artık! Ne oluyor abi? Rövaşata çekmiş lan bir de. Rövaşata golü. Maradona'dan. Maradona rövaşata mı çıktı? Maradona be! Helal olsun lan! Helal olsun Maradona be gol! İşte bu. 3-0 öndeyiz. Adamlara bakın arkadaşlar. Rövaşata'ya gol attığımız 200 puan vermiş. Ya bari yüksek puan versin Konami. Lan Maradona yok artık. Abi gerçekten var ya. Şu an şaşırdım ya. Ne oluyor dedim. Gol olmadı zaten acayip bir goldü. Aha. Müller. Artık gol görmek istemiyoruz. Aa, nasıl ya? Müller biraz sakin. İnanılmaz bir gol geldi Maradona'dan be. Yuu. Hadi Zinchenko. Sterling sağ onu geçer. Yer, yer onu yer. Yer onu yer. Hay Allah Agüero çıldıracağım. Aman. Aman ne yaptı Sar? Neuer. Hadi be Neuer. Çok güzel. Van Dijk. Gördü şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo'ya geldi. Ronaldo. Kaçar şimdi. Aa, bu kötü oldu ya arkadaş. Çıldıracağım. Hadi Matthews. Adamsın. Matthews yapma. Matthews yürü. Lan Matthews ne yapıyorsun? Ronaldo'yu gördü. Ronaldo Maradona'ya doğru. Maradona gidiyor. Maradona. Maradona. Verdi pasını. Müller vurdu ve gol! İkinci golünü atıyor. Kendisi ikinci takımımızın dördüncü golü. Thomas Müller. 4-0 oldu. Kral yine geri döndü be. Yine Müller, yine Müller. Thomas Müller. Güzel pas verdi Maradona. Müller burada attı. 4-0 oldu. Hadi bakalım gençler. Aa dur. Önce bir oyuncu değişikliği yapmam lazım artık. Müller gerçekten çok performans sergiledi. Etik yapması istiyorum. Maradona'yı çıkartıp oraya Sterling mi alsam ya da Salah. Salah mı? Ama Alexis Sanchez Alexis Sanchez'i alıyorum abi. Maradona biraz ortada oynasın. Ronaldo'nun yerine o zaman Maradona girsin oyuna o zaman. Çünkü 86 mı? What ya? Gerçi Ronaldo'nun orta sahası çok kötü olmaya başladı. Müller'i o zaman Salah alacağım. Müller'i de ortaya koyacağım. Sonra Memphis Depay oyuna geçsin Ronaldo'nun yerine. Az bir dinlensin. Bu kadarmış, tamam. Depay oyuna girdi. Salah girdi ve Sterling değil, Alexis Sanchez girdi. Hadi bakalım Alexandro. Alexandro. Koşarsın abi. Hadi Ronaldo. Aferin Alexandro. Çok güzel pas verdi. Ronaldo'ya biraz geçseydi keşke. Keşke. Konuşamadım. Keşke. Allah kahretmesin. Lan nasıl pas verdin lan? Tamam yürü. Tamam yürü. Agüero ya. Oha! Oha! Ebeli nikah. Yani Agüero nasıl tuttun lan öyle? Yok be. Yok artık Agüero yani. O nasıl goldü lan öyle? Gençler şaka gibi gol. Ama ben düzeye koyamazsa iyi olur. Zaten 4-1 önde olduğumuz için Sanchez. Sanchez ortasını açtı. Depay. Depay vurdu ve gol! Memphis Depay! Memphis Depay! Hemen aldı. Hemen şimdi <laughs> düzeltiyorum abi. Hemen girer girmez atıyor golü be. Memphis Depay! Formasını düzeltmem lazım. Memphis Depay attı. 5-1 oldu. Hadi be. Abi inanılmaz, inanılmaz oynuyoruz ya, inanılmaz. Manchester City'ye karşı inanılmaz oynuyoruz. Hezimet uğradık Manchester City'ye karşı. Aha. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez ya. Hadi ne. Hadi Matthews. Hadi Matthews be. Hadi oğlum be. Oha Seyretmeyin. Hadi be. Kaçırdı Allah'tan da. Az bir pozisyon girmesi lazımdı gençler. Hadi bakalım. Hadi indir lan Depay. Depay indirdi. Şimdi Müller. Müller gördü şimdi lan oğlum ya. Nasıl geçemedi? Nasıl geçemedi? Ortada çok pişman oldum Müller almasına. Nedense artık Müller az da yorulmuşsun zaten. Messi. Salah. Salah'tan şimdi Memphis Depay. Memphis Depay alamadı. Messi. Gördü şimdi. Aha Depay. Depay! Direkte durdu. Yok artık. Ama böyle bir şey yok ya. Hadi Salah. Alırsın topu. Hadi Salah be. Depay. Alırsın oğlum. Aa, kıçı kaldı. Kıçı kaldı Sanchez. Abi kıçı kaldıramadın Sanchez ya. Az daha ikinci yıllarda çok efsane oynuyorsun Sanchez ama yapmayın beyler. Sağır. Adamsın lan. Çok güzel. Thomas Müller. Gördü şimdi Alexis Sanchez. Sanchez Depay'a doğru. Depay. Ya yeter Otamendi, yeter daha.
Abi o, yeter dedi Otamendi bir anda asıl satayım. Al topu Messi. Gördü şimdi Salah. Salah'tan Memphis Depay'a doğru. Memphis Depay. Kaçan şimdi Sanchez. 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 Verdi pasını. Salah. Salah. Hayır be. Ve maç bitiyor. 5-1 kazanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz derecede manyak bir gol izleyeceğiz arkadaşlar. Durun bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ilk pozisyonda Müller orta açtığını gördük. Ronaldo'nun vuruşu. Yok, Ronaldo güzel pas yaptı. Müller de attı. İnanılmaz bir gol Müller'den. Sonra bir de arkadaşlar 45+1'de bakın bakın bakın. Oha yani arkadaş ben gol olmadı zannettim. Kaleci kurtarır dedim. Yani Neuer kurtarır dedim. Bu Neuer diyorum. Ederson diyorum. Ederson gençler kurtardı. Sonra kurtardı dedim. Sonrasında Maradona eyvah dedi. Ya Allahu Ekber dedi. Düzeltiyorum. Allahu Ekber dedi ve attı. Yok böyle bir şey ya. Hadi bakalım son maça geçelim. Abi sıkılıyorum gençler. Bu bölümde 3 maç atmamız gerekiyor. Bilmiyorum. Rakibimiz kim geliyor? Kim geliyor? Atletico Madrid. Atletico Madrid'le karşılaşacağız. Hadi bakalım. Formlar nasılmış? O Müller bayağı coştu. Ama mecburen gençler Salah'la başlayacağım. Gençler Salah'la başlasam mı acaba? Ya da böyle Müller'le başlayayım mı arkadaşlar? Zaten Müller zaten her gün coşar bu adamda. Ronaldo, Müller her şey takım aynı. Bozmayacağız. Hadi bakalım. Atletico Madrid'de olan maçımıza geçeceğiz. Arkadaşlar son maç rakibimiz Atletico Madrid. Büyük bir şeref stat boş gençler. Çünkü neden? Çünkü koronavirüsü zıkkım yüzünden dezenfekte edilmekte şu an ve hala da stadyum boş. Stadyum yarısı biraz ağzına kadar dolu ama büyük ihtimalle o da gidecek galiba. Maradona'yı gördü şimdi. Maradona'dan iğrenç bir pas ya. Stadı boş gençler. Neden stad? Stadımız ağzına kadar dolu değil çünkü. Neden? Çünkü stadyum yarısı ağzına kadar değil. Yarısı biraz iki kişi var. Çünkü onlar görevliler. Çünkü gençler zaten korona bir şey olduğu için, virüs olduğu için alamıyoruz.
Did I really just forget the melody?
Stadı ağzına kadar dolu. Ronaldo! Ronaldo! Verdi pasını! Müller! Ve gol! Thomas Müller! Müller attı, 1-0 oldu. Müller attı. 1-0 öndeyiz. Thomas Müller. İnanılmaz bir gol. Thomas Müller'den. Güzel pas. <coughs> Ronaldo'dan. Müller. Harika bir gol. 1-0 öndeyiz. Hadi.
Hadi Müller. Hadi be oğlum be. Maradona. Sol. Sol'dan güzel pas. Van Dijk alır topu. Matthews. Ronaldo'ya çok güzel pas verdi. Ronaldo gidiyor. Abi. Uyuz oluyorum ha. Takım ya sakin abi. Tamam yürü. Kimi? Alırım ben Kimi'ye. Aha. Bir tane daha. Anasını satayım. Koke. Hermoso. Hermoso. Hermoso kim lan? Orada güzel pas. Kimi alırsın abi topu. Kimi. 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 Rolente. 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 Neuer. <clears throat> Gençler Neuer'de bir sıkıntı yok. Sadece gençler 2020 kaleci gelirse Neuer. O da mor olacak. Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo! Hadi be! Nasıl geçemedi? Hadi be, biraz sakin. İndir Sar be. İndir Sar. İndiremedi. Sol. Sol'dan çok güzel pas. Morata. Alexandro. Onu geçersin abi. Aferin Alexandro. Mükemmelsin. Ronaldo. Hayır ya ama bu Morata neymiş öyle ya? Boşsana mı Van Dijk? He şükür. Çok güzel. Diego Armando Maradona. Diego verdi pasını. Müller kapı vurduk, dışarı gönderme ya. Abi niye Müller dışarı gönderiyor? Çok zayıf şutları var bu adamın ya. Hadi Ronaldinho. Ronaldinho. Trippier. Trippier. Trippier gidiyor. Trippier. Trippier biraz hayır. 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 Çok güzel. Hayır yapmayın. Trippier alırsınız abi. Alırsınız Trippier'den. Alırsınız Trippier'den. Oğlum alsanıza. Abi niye almıyorsunuz oğlum? Alsanıza. Abi. Aha, arkadaş çıldıracağım ya. Bir dakika veriyor. Bir dakikada bir gol atarsın. Abi bitti. Tamam, ilk yarı 1-0 öndeyiz. Gençler hadi bakalım. Hadi bakalım, güzel aldı. Ananınki ya. Ananınki ya. Adamsın. Hadi lan Felix. Saçma sapan bir hareketler. Koke. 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 Aferin Kimi. Kimi. Kimi yapma bana bunu. Kimi yapma bana bunu. Matthews hareketlendi. Çok güzel. Teşekkür ederim. Müller çok güzel pas. Kaçan Ronaldo'yu gördü. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo! Ve gol! Cristiano Ronaldo man. Sür! Yeni kral. Yeni kral. Kral yeni affetmiyor. Krallar affetmiyor. Ölüm üçlüsü Maradona, Ronaldo be. İnanılmaz bir gol Ronaldo'dan. 2-0 öndeyiz. Hadi be. Maradona alırsın. Aa Maradona! Maradona buna gelme! Maradona! 3 oldu.
Maradona'dan yine hatasını affetmeyecek bir gol. Hatasından affetmeyecek bir gol Maradona'dan. Hayvani bir gol Maradona. Buna gelmedik, atmazsan var ya dedik. Bir şey yapmayacağım dedik ama Maradona affetmiyor. İşte bu. 3-0. Gençler Salah'ı Müller'in yerine sokmayacağım ama belki Sanchez alabilirim. Müller oynadığı yeter mi kadar ama belki bir değişiklik falan yapabilirim. Yine Maradona hatasını yapacak dedim, yapamadı. Trippier. Trippier alamadı topu. Adamsın. James Rodriguez. Maradona. Maradona gidiyor. Kaçan şimdi Müller. Müller'den gördü Ronaldo'yu doğru. Aa Müller. Oha Müller. O zaman ne yapsak o kadar Müller oynadı. Ben yetirim diyor. Hocam diyor. Lütfen beni çıkart diyor. Yerine Muhammed Salah diyor. Çünkü daha fazla oynayamam diyor. Ama mecburen gençler Salah'ı almak zorundayız. Müller biraz yorgun. Salah'ı aldım oyuna. 90'lık Salah'ı. Kral olmadı olmaz. Ve Sanchez oyuna giriyor. Şöyle bir şey yapacağım. Ronaldo'nun yerine çıkartmayacağım ama Sanchez Maradona'nın yerine girsin. Maradona da ben yetirim diyor. Bittim diyor. Hocam, hocam ben bittim diyor. Neden beni oynatıyorsun? Ben yoruldum diyor. Ama gençler Ronaldo da biraz, Maradona da biraz sıkıntılı olabilir. Kusura bakmayın. Salah ve Müller değişikliği yaptım. Hadi bakalım. İndir Salah, Van Dijk. Ananı satayım. Dur, dur, dur. Dur. Allah. Çok hata geliyor. Kimi? Gördü şimdi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Verdi pası şimdi Salah'a doğru. Muhammed Salah gol! İkinci yılın kralı oldu. İkinci yılın kralı oldu Muhammed Salah. Sonra da oyuna giren yeniden bir doğuş efsanesi Muhammed Salah'tan 4 çakıyor. Güzel paslar. Ronaldo gördü Muhammed Salah doğru. Muhammed Salah attı. 4 oldu. Hadi be Ronaldo. Ronaldo hatasını yaptırır mısın abi? Hadi be Felipe. Gördü. Salah. Hadi sen hocam çık çık çık. Çok güzel. Çok güzel. Taç bizim. Salah. O aldı eliyle. Messi. Messi mi attı lan artık Messi? Seni göremiyoruz Messi ya. Kral lütfen ya. Bir Messi ile forvet mi koysak acaba? Ne yapsak? Messi'yi koysak. Yaşar. Şimdi güzel aldı Messi. Messi geçer. Üçüncü maça saklasam acaba? Saklayacağım. Tamam. Bu maçı Messi ile başlayacağım. Müller yorulsun. Bir şey olmaz. Müller <clears throat> ikinci yarıda Messi yerine Salah olabilir belki. Bilmiyorum ama Ronaldo ya. Ya abi. <clears throat> Biraz sakin olmamız lazım. Matthews sakin ya. Messi ortada. Salah'ı sağ açığa gidecektim ama Messi ortada oynayamıyorum. Mecburen sağ açığa oynayacağım gençler. Çünkü Messi biraz sağ açıkta da oynayabilir. İndir abi Messi. Messi. Gördü şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Kaçarsın Muhammed Salah. Güzel pas verdi. Ronaldo vurdu. Yok artık ya arkadaş bu nedir ya? Ben çok tuşa mı bastım çok.
Oblak eliyle aldı. Sar yürü oğlum. Sar adamsın. Sar sar. Ağzına sıçayım ya. Nasıl kötü orta açarsın. Messi, Salah. Koke, Sar. Haydi oğlum. Aferin Sar. Lan ne var be? Hakem ne var be? Haydi bakalım ya. Messi. Haydi bakalım gençler. Koke. Orta açtı. Van Dijk. Lan çüş be. Van Dijk niye atamadı? Çok güzel. Şimdi gördü. Sanchez gidiyor. Sanchez. Sanchez alamadı Ronaldo. Ronaldo şimdi gördü. Lionel Messi. Messi gidiyor. Lionel Messi. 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 Messi ve gol! Messi! Bu adam neyin nesi? Messi atıyor. 5 oluyor. Messi'yle gol attırayım dedim abi. Messi'yle gol attırayım dedim. Messi hiç gol atamadım normalde. Atamazdı ama atmayı bildi. Messi bir çalımını attı. İkinci çalımını attı. Lionel Messi de affetmiyor. 5 oluyor 5. Son dakika gelen gol Lionel Messi 90+2'de. Bitirecek mi hakem? Bitir. Ben bırakıyorum. Biraz daha kontratak Sanchez de olabilir. Sanchez ne olur ya. Alırsın ama. Bitir hakem. Bitir. Ben bırakıyorum. Bitir. Bitir lan. Bitirsene. Ara pasını veriyorum ve bitiyor. Bu kadar. 5 çaktık. İki tane güçlü takımı hezimet. Hezimeti uğratıyoruz. İnanılmaz gol geldiler. İşte geldiler ne ya? Gençler maçın hızı Lionel Messi olacaktı ama Ronaldo da maçı şey yaptı. Oblak da 4.5 alacak belki. Evet. Oblak da 5.5 almış. Ben kaleci gerizekalıya bağladı. Ronaldo maç yıldızı oldu. 7.5 Müller'le bitti. Maradona'yla bitti. Çüş. Messi, Muhammed Salah ikinciler. Ronaldo, Van Dijk, Neuer, Sanchez üçüncü olarak bitti. Sanchez dördüncü. Rodriguez B. Matthews, Kimi, Alexander öyle bitti. Beşinci Salah olmuş. Tamam abi. En kötüsü Salah olmuş. Gençler bize teşekkür ederim. Daha fazla PES gibi Mobile için aşağı videoyu beğenmeyin. Gene de PES Mobile videosu gelecek. Size çok seviyorum gençler. Kendinize bakın. 90 olmuş Alexander. Çüş. Normalde 89'du. Ben bunları açacağım gençler. Ama güçlendirmek istiyorum takımımızı. Ama sıfır Minecraft parası var. Rezillik. Ve gençler hemen de top atacağız. Uzatmayacağım. Siyah Sivribol'da siyah top gelirse gerçekten alırım arkadaşlar. Hadi bakalım ya. Minecraft ablemi seç bunları zaten. Kim geliyor? Oo, sarı top Marcano. Güzel. Direklere sokacağım oyunculardan biri olabilir. Hadi bir siyah top görünmek istiyorum. Hadi be. Hiç siyah top çıkartamadık lan. Hadi. Hadi bakalım. Siyah top gelir mi lan? Ama gelmez ki. Yok artık ya. Arjantin ne ya? Geç. Palacios. Gençler izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için aşağı videoyu beğenmeyi. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.